Abi istersen halay çekelim, çekin.
Valiliğimizin koordinesine ikincisini gerçekleştirdiğimiz ikinci Ağrı Foto Safari etkinliğimiz e, tüm hızıyla devam ediyor. Tabi bu ikinci Foto Safari etkinliğimiz, birincisi e, yüz yetmiş gazeteci e, fotoğrafçıyla iki bin on yedi yılında yapmıştık. Pandemi e, şartları, pandemi çerçevesinde bu yıl biraz daha kısa tuttuk. İki günde yüz civarında müracaat oldu. Biz ancak e, kırk beşini alabildik, yüzde ellisini alabildik. Fakat bunu yaparken de Türkiye'nin önemli fotoğraf sanatçılarını ağırda ağırlamaktayız. Fotoğraf sanatçılarımız, jürilerimiz yarışma değil, sadece alanda çalışma da yapmaktadırlar. Bunlardan Coşkun Aral Bey var, Adem Meleke var, Bünyamin Aygün var, Mustafa Seven var, Ali San Öztürk var ve daha ismini burada anmadım. Birçok fotoğraf sanatçısı burada yarışmacı olarak da buradalar. Bölgemizin önemli fotoğrafçıları burada. İlimizin tanıtımı noktasında ciddi bir katkı olacağına inandığımız bu etkinliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İstanbul Üsküdar doğumluyum. İstanbul'dan geliyorum. on beş yıllık fotoğrafçıyım. Ee, ilinizi tanıtmak için valinin daveti üzerine buraya gelmiş bulunuyoruz. Ee, Ağrı muhteşem bir zenginlik. Daha evvel gelmiştim zaten buraya. üç beş kere İshak Paşa Sarayı'na ama bu kadar detaylı dolaşmamıştım. Ama iliniz gerçekten muhteşem. İnsanlarınız çok iyi. Yemekleriniz harika. Yani doğası zaten söylenemez. Tarifi mümkün değil yani. Doğal zenginlikleri müthiş bir yer.
Ağrı'nın doğal güzelliklerini, tarihi güzelliklerini çekip herkesin görmesini istiyoruz. Burası çok güzel. Hem doğası hem insanlarıyla mutlaka gelinmesi gereken bir yer. Ağrı çok farklı bir yer. Yani hem tarihiyle hem dağlarıyla hem doğasıyla e, müthiş bir yer. Mutlaka keşfedilmesi ve e, gereken, ziyaret edilmesi gereken bir yer.